Evet, an itibariyle Trabzon Havalimanı'na gelmiş bulunmaktayım. Neden geldiğimi birazdan açıklayacağım.
Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Sadık Kal, hoş geldiniz.
Plana Sadık hoş geldiniz arkadaşlar.
Al hemen valizimi.
Ve oğlum al ne güzel asmışsın.
Aferin. At hadi. Yanlış bir şey var mı? Kapatayım mı kamerayı?
Yok yok.
Yükle.
Onları boşalttım.
Evet.
Hoş geldin lan.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Ne olsun? Senden ne haber?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Yine geldik.
Kardeşim uzun bir yoldan geldi. Sağ olsun.
Ne yapıyorsun?
İyi kanka, seni sormalı.
Ne olsun? Ee, güzeldi.
Nasıl geçti yolculuğun?
Hiçbir anormallik yoktu. Çiçek gibi kalktık, çiçek gibi indik.
Evet.
Sadece şu Bursa'dan gelmiş çok zahmetli ya. Aşırı.
Abi sana özel jet alacağım.
Yani beş buçukta kalk, altıda çık. Bir buçuk saat yol, ot- otobüse bin, in.
Bin, bin, evet.
Şimdi millet Trabzon'un havalimanı konforunu anlayamaz. Yani on dakika kala da çıksan yetişiyorsun. O çok iyi bir şey yani.
Kardeşim seni almaya yakışık olarak dört dakika önce çıktım evden.
Değil mi?
Evet.
Tek artısı bu. Başka da yok bu arada.
Yeter ama önemli değil. Yani bak bak eziyet çekmişsin o kadar yani.
Çektim. Aynen. Şimdi babaanneme gidelim ve devam edelim. Kız Fikoş.
Ya sen misafir misin?
Ben misafir miyim?
Ee, misafir misin?
Kabul edecek mi beni?
Kabul edemiyorsan. Diye bunun uşağı kabul olmaz olur mu?
Ee, bak yine oynadı, gördün mü?
İster balkona buyurun.
Oh.
Balkon daha güzel.
Balkona mı çıkalım?
Ha, balkon daha güzel.
Haydi gel hadi.
Çözün bakayım sizi diyecek.
Sen yürü yürü. Haydi.
Durun bakayım.
Haydi tamam geliyorum kızma. Tam ben alırım, yürü daha yürü marazlı. Bak o da varmış zaten. Ama maydanozların oraya geçsen.
<laughs> Yok alayım lan buradan. Dur. Dursun.
Ne haber babaanne?
Ne haber olsun oğlum, sizde ne haber?
Bana gel. Sağ.
Ulan sallanıp duruyorsunuz değil mi? Ben ne diyeyim?
Babaanne ya.
Sen oturun bakayım oğlum, hoş geldiniz.
Otur babaanne gel. Oğlum çok sıcak lan.
He, hoş geldiniz.
Sıcak ha. Ne yapıyorsun?
Ne diyeyim bilmiyorum, şey etmeyeyim, burada oturuyorum ev işi.
Ona sebep geldim.
He, bu da demiştim bak zaten, Allah hayırlı etsin ya.
Allah razı olsun.
Amin.
Çocuklarımızı da, kızlarımızı da, herkesimizi Allah hayırlı etsin.
Amin babaanne amin.
Sen ne zaman gitsen diyorsa?
Pazartesi günü gideceğim.
Ee,
Şimdi geldim buralardayım. Ee, pazartesi günü gideceğim. Ben şimdi gece saat üçte dörtte başlarım gelmeye.
e, mi? E, anahtarım var.
Evin anahtarı bende var. <laughs> Hep onun yüzünden babaanne.
Evde öyle orada.
Bak hep onun yüzünden.
E, herkese senin yüzünden yetmiş herhalde.
Hep onun yüzünden.
Öyle.
Hep benim yüzümden yaşıyor, ben anlamadım.
Yemin ederim hep onun yüzünden babaanne. Ben o kadar durmam dışarıda normal.
Yok öyle istirahatınızı da yapın.
Bir de babaanne normalde o kadar oturmayacaksın da şimdi o çok yakın arkadaşlarımız hep ayrıldık biz.
Ee,
Herkes başka şehire gitti. Şimdi kırk yılın başı bir araya gelince
o zaman uzun oluyor.
Kalkamıyoruz.
uzun,
Kalkamıyoruz.
Olsun oğlum, Allah'ım.
uzun da oluyor yani.
Allah'ım.
Hani şey yok, daha yoruldum hadi gidiyor yatalım, yatıp ne yapacağım? Ha burada otur.
Aynen.
<laughs> Burada otur yani.
Aynen.
Benim haber nasıl bir eviydi biliyor musun? Dünya bunda şimdi deyince burnum sızlar oğlum. Ben bir süre milletten ayrılmışım.
Baba.
Ayrılıyor işte, son seferlerde insan ayrılıyor. Bu ev kapıyı kapandı durmaz tabii. Huzur bulur. Bu masa, büyük masa eklenir birbirine. Şimdi öyle değil. Habriye koyarım bir tabak yemek de yenir. Ama Allah'ıma şükürler olsun, sağlık vermiş. Tayfamın tayfasını gördüm. Her şey Allah size de uzun ömürler versin.
Amin.
Amin babaanne amin.
Amin.
Babaanne bunlar hayatın biraz kendisi.
Ee, öyle, aynı.
İnsanlar doymak zorunda. Haliyle biraz e, o yana bu yana gitmekler oluyor. Kimse ailesinden ayrılmak diye göbek atmıyor.
Ya illa ki, illa ki.
Yani mecburiyetler, ekonomik durumlar, krizler.
Herkes nerede karnı doymak isteyse buraya çekiyor.
Bugün e,
Aynen öyle.
İşte biz
ortalama bak ev ne varıyor? Ortalama ev kirası kırk bin lira babaanne.
kırk bin lira kira verilecek.
Bak o ev alma ya.
var mı, evin var mı?
Yok.
<laughs>
Kiraya. kırk milyar kira. Maaş ne kadar? kırk beş milyar.
Ne kaldı yeri?
beş bin lira.
beş.
Doğalgaz, elektrik, su yok.
Beş bin lira ne edeceksin?
Ne edeceksin?
Ya ne olacak? Bana bakın şimdi siz kahvaltı bir hazırlayın.
Babaanne.
Yedik, yedik. Biz hepsini yedik.
Hiçbir şey. Biz şimdi git biz daha çıkıyoruz. <laughs> Çıkıyoruz biz.
Çıkarsınız ciddi işe geleceksiniz.
Bir daha gece.
Öyle daha öyle benzeyin.
Senin kendi sağlığın nasıl?
He?
Kendi sağlığın nasıl?
Kendim iyiyim, iyi. Ben yaşlılık ağrılarım var, başka bir şey yok. İyiyim Allah'ıma şükürler olsun. Ne? Ben yaşlı oğlum, yaşlıyım ben. Gene yaşıma göre iyiyim.
Kaç yaşındasın nene?
Arkadaşlarım hep ciddi oğlum. İlerisi güne bir tane yola koyduk gene.
Öyle mi?
Ee, köyde koza derdik da, köyün kozası, onun karısı.
He.
Bir emsalıdık. Onu da koyduk, bir arkadaşlarımla bir kişi kaldı vallahi ben.
Bak ne sordu sana.
Deyip bize Fadime Bahçe, abla arkadaşların ciddi ha kendini kuvvetli tut.
Kaç, kaç yaşındasın şimdi nene?
Bak ne sordu sana.
Efendim?
Kaç yaşındasın? Yaş, yaş.
Yaş mı?
He.
Kaç görünüyorum?
Bence yirmi yirmi bir.
Ne kadar?
yirmi yirmi bir.
<laughs> kırktan daha yirmi kovuştu. <laughs> seksen altıdan gidiyorum.
seksen altıdan.
Gidiyorum yani.
Maşallah. Ama bu seksen altıya göre dinçsin.
He, Allah'ıma şükür işte iyi kötü evimle uğraşıyorum.
Maşallah.
Ne daha He.
Olsun olsun ama uğraş. Sürekli bir şey yap yani.
He.
Adam dinç tutar.
Köye gitti. Köye gitti mi rahat da durmaz.
Öyle mi?
Bağ, bahçe. Daha köyde yaparsın bağ bahçe.
Yok ya.
Köyde ufak tefek bahçeler yaparım ama bu sene gözüm kesmeyi daha bilmem bakalım.
Babaanne, bize bir demen var mı?
He. Oğlum benim bir demem yok, size sağlığınız, işleriniz Allah rahatlıkla başarılsın.
Amin. Herkesin, herkesin.
Amin.
He, ama kapı açık burada buyurun canım.
Gidek mi?
Ha, oğlum iyi oğlum, müsaade sizin hadi yavrum.
Hadi babaanne gidelim.
Biz gidelim.
Ne bir şey çalışsınız, ne bir şey yersiniz, ne bir şey içersiniz.
Doğru değil. Bir şey bitmez abi.
Hiç.
Bir şey düştü.
Sana yük olmayalım da.
Ağır bir şey düştü. Bir şey düştü Emirhan yine.
Hadi gidelim.
Sallandınız mı bu gece ne er şey?
Ee, bu gece değil de iki gün önce babaanne sürekli.
Şey, babanla konuşuyorum ben bakalım.
Sürekli. Beşik gibi.
Korkmayın mı? Korkmayın mısınız lan?
Yani korkuyoruz ama yapacak bir şey yok.
Aman aman Allah'ım bilmem dikkat edin bırakın beni.
Bir iki kez çok sallandık. Aile birden yatağın dibine gittik çöktük. Ama o kadar.
Ey Allah'ım, Allah'ım sen gösterme ya Rabbim Allah'ım
Hadi.
Evet.
ya Rabbi. Hadi oğlum Allah işlerinizi hayırlı etsin. Hayırlı.
Şimdi e, babaannemizden çıktık.
Bu bahanemizden çıktık.
Nereye gidiyoruz? Gittiğimiz arkadaşımız kim? Ne yapar?
Şu an sesini ve gönlünü, sesini ve gönlünü çok sevmiş olduğum bir güzel bir kardeşim var.
Ve niye gidiyoruz? Tarihe bırakayım.
Şimdi onun yanına gidiyoruz.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Karolu Oto Elektriğin sahibi Cihangir Kara.
C E O'su.
C E O. Adam C E O ya.
Küçük C E O.
Küçük C E O ama C E O ya.
Tabii oğlum.
Adam Karo Kara dediğin zaman Karolu Oto Elektrik geliyor aklıma benim ya.
E, ne yapacağız? Niye gidiyoruz? Doğru. Karadeniz'de bir tane var onlardan yani.
Bir de ne var ya? Şimdi gidiyoruz oraya. Bizim meşhurdur pidemiz var. Her öğlen.
Bu konu
Şu an burada Kenan olmadığı için ben çok üzgünüm ama ama Kenan yok da.
ama akşam akşam alacağım onu kaydı. Şurada biri daha var normalde.
Ha bak.
Kafasını koyayım oraya.
Şurada buraya koy. <laughs> Ama işte Kenan yok. Şimdi biz Kenansız güzel bir pide yiyeceğiz. Cihangir'cim kardeşim ısmarlayacak biliyorsun her seferinde ısmarlar.
Sağ olsun. Evet, Allah var. Sanayiye gittim mi o karşılar. O miz o.
Sanayi dedim mi Karaoğlu'na uğranacak abi.
Aynen.
Eskiden sen buradayken eskiden Bağkur'dayken çikolata gofret.
O zaman öyleydi.
O zaman öyleydi, efsane.
Değil mi? Bu Cihangir'e kolpacı diyorlar. Bu, bu, bunun hakkında da bir şey, bir iki yorum yapalım bence.
Ha buraya bir daha çeksin ha buraya.
Şu ortay mı?
Bak bak. Ha burada bir arkadaşımız var. Tamam.
Kenan.
Kenan.
Fotoğrafını koyayım oraya.
Koy oraya. Adamın telefonunda Cihangir bir ömür herhalde kolpacı diye kayıtlı kalacak yani. Çocuğun adı kolpacı abi. Şimdi her seferinde sana gidip pidesini yesek de bazen kolpa atayım. Cardozo pide yemeği şu anda benzer durum var.
Şu anda da benzeri bir durum var galiba. <laughs>
Ben dedim ki geliyorum yarım saat oradayım. Baba arabayı yıkattır dedim. Pide yiyeceğiz orada. Ben mi aşağı gidip geleceğim? Baba aşağı nereye gidiyorsun? Yok bankaya gideceğim. Abi saat on iki buçuk banka kapalıdı. Her an kolpa gelebilir yani. Gittiğimizde bulamayabiliriz.
Ya da bekleriz yani. Bekliyoruz genelde.
Ya bekliyoruz yani. Böyle bir saat falan böyle bekletiyor yani.
İnşallah bugün yaşatmayacak benzeri bir şey.
İnşallah, inşallah. Evet.
Güzel bir video çıkaralım.
Estağfurullah.
Biraz şeyden de bunu yapmak istiyorum. Şimdi hayatımda sen ve Kenan, işte Cihangir gibi böyle çok yapı taşı olmuş insanlar yok. Şimdi ben YouTube yapıyorum, evet. Bunu YouTuber'lık olarak yapmıyorum. Her videomun içerisinde iş var. Kendi hikayemizi biz çekip atıyoruz oraya. Mangal yaptığımızda atıyoruz ama günün sonunda şey var. Ben orayı günlük gibi de kullanıyorum. Tarihe bir not bırakıyorum. Şimdi Yasin'in nişan öncesi ben Trabzon'dayım. Bu bildiğim bir günlük oldu. Bir hikaye oldu yani.
Tabii bir hikaye var bu.
E, size aslında tarihe not etmek istiyorum. Çünkü gıyabınızda da söylerim. E, çok vefalı, gerçekten dostluk kavramını, arkadaşlık kavramını bilen insanlarsınız.
Allah razı olsun, sen de aynı.
Hakkınızı vermek lazım ya Yasin Bey.
Tamam, sen de aynı şekilde yani bu dostluklar kolay kazanılmıyor. Dostluklar dediğim ha burada bir avuç abi beş parmağım kadar yok ha.
Bir avuç kaldın zaten. Yapmak zor da yıkmak çok kolay.
İki cümle.
Ama bunu çok becerdiniz yani.
Bu bizim öyle al çok vurumuz olmadı ama.
Gerçekten çok mutluyum. Yine söylüyorum. Yok öyle olmadı. Kendi aramızda kavga dövüş ettiğimiz olur biz canım.
Ya o ayrı.
Kardeş kardeşe vurur. Orada <laughs> sorun yok da.
<laughs> Tüp kaldırmışsınız bak.
Ya bunu memleket meselesi haline getirmeyiz yani, anladın mı?
<laughs> Yok.
Çünkü şey orada bir art niyet olmadığına ben eminim. Sen eminsin. Ya abi aynı fikirde olmak zorunda değiliz yani.
Abi
Ama işte vefa diyorum ya, vefa. Vefa yani. Dönüp baktığında bu adam senin için neler yapmış cevap veriyor musun? Abi ona göre davranacaksın.
bitti abi. O cevap verebiliyorsan bir de konu ama Karaoğlu arıyor bu, bu arada bir dakika.
Şeyi aç hemen yalanla şahit olalım.
Tamam hoparlörü alayım.
Bakayım ne diyor.
Efendim Cardozo.
Ne yaptınız?
Şu an e, sanayiye giriş yapıyorum.
Tamam gir o yıkamacıya getir arabayı. Peki abi Cihangir aramıştı seni, bırak arabayı oraya, tamam.
Tamam, Vişkar mıydı?
Ömer, Ömer abi var orada, Ömer abi. Abi zayıf bir abi.
Tamam, bana bak, arabam detaylı yıkanacak ha.
Ya tamam sen de ona abi böyle böyle diye. Tamam o halleder, sıkıntı yok.
Tamam. Peki sen neredesin?
Peki abi Cihan, ben abi burada yurt içi kargodayım. Burada bir kargo verip geliyorum. Oradan geçin Pideci'ye, ondan sonra ara beni gene, tamam.
Oğlum hep kolpa duruyorsun ha. Hep kolpa duruyorsun ya.
La oğlum kırk tane işe koşturuyorum.
Kaç dakika?
Konuşma fazla haydi.
E, tamam ama dün kaç dakika geliyorsun?
Kaç dakikaya geliyor?
Oğlum kargo veriyorum geliyorum da sonra. Ay yedi sekiz dakika dükkanda olacağım.
E, tamam da bak baba sen bana dün demedin mi Emirhan al gel sizi bekliyorum sanayide diye.
Yasin.
Ama dedin da.
Yasin.
Efendim.
Tamam Yasin. Haydi git haydi dediklerimi yap, ara beni sonra gideceğe gidince.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz hadi.
Hadi.
Hadi güle güle. Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Canlı tanık oldun.
Canlı tanık abi. Ama seviyorum onu kızdırmayı. Adamdır.
Köpürüyor daha kızınca.
Diye ya elli tane işe koşuyorum baba. Sanayi esnaf olmak zor iş.
Bizde kolpa yoktur kardeşim. Gördüğünüz gibi yerimizdeyiz. Her daim.
Kenan bu videoya yorum yapacak. Her ne yapacaksan.
Kenan. Kenan seni bekliyorum. Yarın da burada Kenan seninle beraberiz kardeşim.
Bu akşam kaydı alacağım Kenan'da.
Hoş geldin çiçeğim. İki gözümün çiçeği.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim ballarını. İyiyim, ne olsun. Sen nasılsın? Nasıl keyifli?
İyiyim kardeşim.
Harika. Dostlarım bir arada. Harikayız ben.
Zaten kırk yılın başı geliyoruz bir araya.
kırk yılın başı ama olsun. Bunlar değerli anlar, güzel anlar. Hoş geldin.
Ne yedireceğim bize şimdi?
Şu anda pide geliyor. Bilmiyorum kıymalı mı söylediniz?
Bu açılışı böyle yapıyoruz. Ben, ben peynirli söyledim.
Tabii ki. Peynirli mi? Ben de peynirli söyledim.
Şu anda kayıttayız. Herkes sözlerine dikkat etsin. Yasin şu telefonu elinden bırak artık ya.
Oğlum yarın yarın nişanım var.
Bir şey diyeceğim.
Nasıl bırakayım?
Hayır bir saniye az
Düğünüm var benim, anlamıyor musun?
dur. Kenan geldi. Bu çocuğu tanıyın. Bu çocuğu iyi tanıyın.
Merhabalar arkadaşlar. Gelecekte çok farklı yerlerde olmak için bugün sürünüyoruz.
Evet. Biraderim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Niye geldin?
Bizim kadar kıymetli, canımızdan kıymetli şu arkada gördüğünüz arkadaşın ne diyeyim artık? Yaptığı bir hata mı diyeyim?
Yok yok.
Son yol ayrımı mı diyeyim?
Tüm tatillerimizin sonu mu diyelim?
Bir nişanı vardı aynen. Aynen tüm tatillerimizin sonu bir nişan etkinliğimiz vardı. Arkadaşı bu mutlu gününde yanımızda bırakmamak adına kalktık, işi gücü bıraktık. Bütün yatırımları durdurduk.
Patrona dedim ki patron bekle.
<laughs> Patron, patron bekle dedik. Kalktık geldik Trabzon'a. Birkaç gün buralardayız.
Evet.
Bakalım. Ha şuradaki şey değil.
Aynen.
Bakalım işte inşallah yarın güzel bir etkinlik olacak. Yine çok çılgınca eğleneceğiz.
Şimdi tepsimiz, çiçeğimiz, çikolatamız. Hocam ne durumdayız?
Hocam çiçeği hallettik inşallah. Yarın Emirhan saat ikide gidip alacaksın kardeşim. Çikolatayı da bugün akşam gidip alacaksın.
Senin görevin budur.
Senin görevin budur.
Bugün de çikolata mı alıyoruz?
Bugün de çikolatayı alıyoruz.
Bugün de çikolatayı alacaksın. Tamam.
Okey.
Finish.
Başka?
Başka bir şey yok abi. Akşam e, nişan e, mekanımızın abi incelemek gideceğiz.
Yerine bir incelememiz var.
Ben bugün şu an terziye gideceğim Meliz'le beraber. Niyetim öyle. Oradan çıkacağım, otele gideceğim.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Arabanın bagajında duruyor.
Ya hikaye anlatıyorsun bana şu an. Yine yalan konuşuyor bana.
Vallahi arabanın bagajında duruyor ya.
Bana yalan konuşuyor. Kardeşim ben e, artık insanların laflarına inanmıyorum. Ben artık değiştim. Bana icraat göstereceksin. Bana bir şey anlatma yani.
Bana haydi dediğinde ben ne zaman gelmedim?
Şimdi listelerim.
Aha. Tartışmaya şahit oluyorum şu an.
Listelerim.
Bana haydi dediğinde ben ne zaman gelmedim? Ben sana haydi dedim, haydi dedim ama sen gelmedin.
Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Nereye?
Fas'a haydi dedim gelmedin.
Deprem oldu, vazgeçtik. Yalan konuşma.
Hayır. Yazına gidelim sen izin alamadın.
Çekmeyin.
Marrakeş'e gidiyorduk. Hatta gidemedik diye Kıbrıs'a gittik.
Düşerse şarap soslu bonfileden sanayi
Dost yersin.
Tosta.
tostuna düşersin.
Evet biraderim, hazır kimse yokken şöyle bir ufak seninle goy goy yapalım. Bizim videoya artık bir çık.
Evet artık hak ettiğimi düşünüyorum.
Artık. Artık bir tane bizim karelerde gözük. Genelde böyle bazı videolarda belirtiyorum. Hani bir üçüncümüz daha var bizim.
Evet.
Yasin bir videoya dahil oldu biliyorsun.
Evet seyrettik.
Ee, şöyle kendini bize bir tanıt. İnsanlar tanısın. Sen kimsin? Neden benim hayatımdasın mesela?
Neden senin hayatındayım? Güzel soru.
Aynen.
Baştan başlayalım o zaman. Öncelikle arkadaşlar merhabalar. Kenan Mısırlıoğlu ben. Emirhan'la tanışımız bundan yaklaşık on beş yıl kadar öncesine liseye dayanan bir dostluğumuz var. Bu liseden itibaren üniversite, üniversiteden sonrasında da kopmadık. Birbirimizi ziyaretlerimiz aksamadı. Farklı şehirlerde yaşasak bile Hiçbir zaman eksikliğimizi görmedik.
Benim sayemde biraz emek gösterdim bu konuda yani.
<laughs> Yani evet, herkes kendi cebinden olanı koydu ortaya diyelim. Süreç buraya kadar geldi. Şimdi tabii otuzlu yaşların başındayız. Ama güzel bir dostluk oldu. Sokağı hep öyle anlatıyorum insanlara. Yani evimizin dışında bir hayat olduğunu bildiğimizden beri beraberiz. Öyle söyleyelim. O yüzden çocukluk arkadaş olarak herkese kendimizi lanse ediyoruz. İşte Emirhan ve diğer videoda da gördüğünüz Yasin ve ben üç silahşörler olarak bu ekibin bir parçasıyım. Herkesin kendi görevi var. Yeri geldi kavgalar ettik, yeri geldi dövüştük.
Sen şimdi... Evet.
Ama hiçbir zaman kırılmadık, darılmadık. Bugünlere kadar geldik.
Şimdi sen bir virgül koy. Şöyle kadrajı bir ufak bozayım. Bak şurada birisi daha var. Onu da şöyle bir gösterelim. Bak şurada hemen. O şu an sizi tabii mikrofon uzakta çok duyamayabilir. Çağatay Kahraman. Trabzon doğru tanıtacağımı düşünüyorum. Trabzon'da Lames kafesinin sorumlusu demem çok yanlış olmaz herhalde.
Yok, yanlış değil tabii.
Aynen.
Sahibi hem sorumlu.
Aynen. Kendisi dördüncümüz olabilir. Burada bir sorun yok. Bizim Handimek'in ilk ürünlerinin çekimleri kısmında bize çok yardımları dokundu. Yani öyle de bir mazim var.
Tabii ki. Her şeyin başlangıcı Lames'te olur.
Lames gerçek.
Burası Çağatayların mekanı. Biz de Trabzon'a geldiğimizde kendi evimizmiş gibi burayı kullanıyoruz. Sağ olsun yabancılıkta hiç çekmiyoruz. Şöyle devam edeyim. Kenan'ımla devam edelim.
Evet. Aynı zamanda da Emirhan'la meslektaşım. Ben de bir makine mühendisiyim. Ben biraz daha kariyerimi özel sektörde başladım ve devam ettim. Hani hayallerim bu yöndeydi. Çok kendi işimi yapmayla ilgili düşüncem olmadı. Bunun bir fazla yükümlülük olduğunu düşündüm hep. O yüzden şu anda da hepinizin evinde büyük ihtimalle bulunan Doğu Çay markasının yatırım ve saha sorumlusu olarak görev yapıyorum. Şirketin büyüme stratejilerine uygun olarak sahada gerekli olan yatırımlarının takibi, gerekli gıda standartlarına uygun bir şekilde devreye alınmasından sorumluyum. Türkiye'nin birçok yerinde bulunan fabrikalarda görev yapıyorum. Hem meslektaş olduğumuz için hem de uzun yıllardan beri süren arkadaşlığımız olduğu için hep aynı telde sohbetlerimiz oluyor. Yeri geliyor Bursa'ya gittiğimde, ofislerine gittiğimde elimize anahtar alıp çalışıyoruz. Bu şekilde yetiştik.
Mecbur.
Yani alaylı yetiştik aslında. Üniversite eğitimlerimiz daha çok teorik olduğu için yaptığımız mekanik işlerde alaylı elimiz anahtar tutarak bugünlere geldik. Bundan da hiç gocunmadım açıkçası. Bence her mühendisin eli anahtar tutmalı. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü sonuçta yönettiğimiz ekiplerin yaptığı işin ne olduğunu bilmemiz lazım ki onları o şekilde yönetebilelim. Yani çok standarttır. Yani herkesin bildiği bir laf. Çıraklığını yapmadığın işin patronu olamıyorsun. Bizim mesleklerimizde de keza böyle. Sonuç
Bu aslında, bu arada lafını böldüm. Bu aslında çok büyük bir problem. Çünkü üniversitede hiçbir zaman sana o eğitimi vermiyorlar.
vermiyorlar, evet.
Bunu sen kazanmak zorunda kalıyorsun.
Evet ya, ben hep şey diyorum, öyle düşünüyorum. Üniversite bize bilgiyi nasıl bulabileceğimizi öğretti. Bilgiyi nasıl araştırabileceğimizi, nasıl gıdıklayabileceğimizi, nasıl eşeleyebileceğimizi öğretti. Çünkü sektörde çok fazla alan var ve bu alanların her birinin eğitimini teknik olarak bize üniversitelerde de zaten veremiyorlar. Böyle bir hani Türkiye'nin eğitim kapasitesi de belli. Belli başlı üniversiteler iyi eğitim veriyor ama onun haricinde standart bir eğitim şeklimiz var. Yani ben kendi adıma çok da iyi bir üniversitede okumadım.
Bu ben de aynı bu arada.
Yani çok iyi, başarılı bir öğrenci de değildim açıkçası. Bunun Yani belki pişmanlığını çektik ama şu an çok şükür geldiğimiz noktada demek ki bazı kararları doğru vermişiz ki halimizden memnunuz yani.
Ben şimdi seni biraz konuşturmak için soru sorayım da senden cevap alayım ben.
Hı? Tabii tabii. Moderatörlük yapalım.
Sen şimdi mesela e, üniversite için bir konuya değindin. Bunun bir eksikliğini yaşıyor musun? Yani iyi bir üniversite okumamak senin için şu anki durumunda bir eksiklik mi?
Ya şöyle söyleyeyim, hani benim sektörde beşinci yılım. Ben çeşitli sektörlerde çalıştım. Şu anki sektörüm hani yine ağır iş koluna giriyor. Hiçbir zaman bana üniversitemi kimse sormadı. Çünkü benim yaptığım işin okuduğum üniversiteyle bir alakası yok. Bana hani yürüttüğüm projeler soruldu. Yaptığım işler soruldu. Ne kadar büyük ekipmanlarla çalıştığım soruldu.
Aynen.
Bana hep bu tarz sorular soruldu iş arayışımda. Hani bizim işimizde biraz network de önemli. Hani artık iş bizi buluyor yani. Çünkü sektör küçük.
Her işte bu arada.
Hele şimdi internetin, özellikle LinkedIn'in aktifliğinden dolayı sektör çok küçük. İnsanlar senin nerede ne yaptığını biliyor. Karşı özel yani İ K'cılar seni buluyor. Çünkü öyle bir ihtiyaçları var. Yetişmiş personel ihtiyaçları var. Kendi yatırımlarında adam direkt seni arıyor. Bizimle çalışmayı düşünür müsün? Bir teklif sunuyor. Çünkü kendi personeli yetiştirmesi evet bir bakış açısı mantıklı da ama çok uzun süre. Çok ciddi bir yatırım ve o adamı kaybetme riski de var. O yüzden de adam kendine uygun profildeki elemanı çıkartıyor ve sektörde bunu arıyor.
Aslında Özlem, üniversitenin çok da önemli olmadığını hissediyorum.
Önemli olduğunu düşünmüyorum ya.
Ama bireysel gelişimin sonu da yok.
Tabii. Ya şöyle aslında çalıştığımız sektörlerin hiçbirinde devlet bir makine mühendisi çalıştırmak zorunda tutmuyor. Yani böyle bir hiçbir sektörde yok bu. Bir makine mühendisi bulunduracaksın diye bir şey yok. Maksat orada altında bulunan ekipleri spesifik bir şekilde, yani tabiri caizse patronu mutlu etmek.
Aynen.
Patrona para kazandırmak. Yani kazandığın paranın kat ve kat fazlasını patrona kazandırmak zorundasın. Doğru kararlar vereceksin. Verdiğin yanlış bir karar patrona çok ciddi zararlar doğurabileceği gibi çok avantajlı durumları da getirebilir. Buna göre de bir kazanç sağlıyoruz. Buna göre de bir hizmet veriyoruz.
Peki beş yıldır sen bayağı özel bir sektörde makine mühendisi olarak çalışıyorsun. Doğru mu konuşuyorum bilmiyorum. Daha çok şu anda yatırımla ilgileniyorsun ama sen kestirimci, bakımcılık yaptın, yatırımlarla ilgilendin, kazan ısı konularıyla ilgilendin.
Tabii. Tabii.
Sence senin statündeki bir makine mühendisi için özel sektörde çalışmanın en zor şartı ne? Şartı demeyeyim, en zor noktası ne? Örnek veriyorum. Adam idare etmek mi? Birine bir şey anlatmak mı? Şefe durumu izah etmek mi? Yoksa tedarikçiyle görüşmek mi?
Ya şimdi şöyle, çalıştığınız şirketin durumu çok önemli arkadaşlar. Çoğu şirket kurumsal bir yapıda gözüküyor. Ama kurumsal yapıda çok az şirket var. Yani mesela Emirhan'ın bahsettiği satın alma normalde bizim işimiz olan bir parça değil. Bizim rakam bilmememiz lazım. Kurumsal bir firmada ben niye rakam biliyorum? Ben patronun harcadığı parayı niye biliyorum? Ben sadece teknik konuda belki görüş bildirebilirim. Ama yeri geliyor dahil oluyorsunuz. Çünkü ya satın alma tarafı yetersiz oluyor veya patron senden böyle bir şey bekliyor veya amirin memurun senden böyle bir şey bekliyor. Bence arkadaşların, hani yeni mezun arkadaşların en zorlanacağı kısım iş bulmak kısmı. Bir yere adım atmak zorundalar. Seçme şansları yok.
Bir çile çek diyorsun değil mi?
Paraya bakma şansları yok. Çünkü çok zor. Yani usta bulamazlar. Ustadan binlerce var. Pardon, ustadan çok az var. Spesifik işini bilen, eline anahtar tutabilen, problemi çözebilen, işini düzgün yapan insan çok az. Ama makine mühendisi binlerce var ve binlercesi geliyor. Onlardan sıyrılman lazım. Ben iş görüşmelerinde şunu söylerdim. İlk tecrübesizdim. Geldik, Üniversiteyi bitirdik, iş arıyoruz. E, tabii nasıl arıyoruz? Biri birine referans oluyor. Ya şunun yanına git, bunun yanına git. Hikaye hep aynı. Eksik yanını söylüyorlar. Askerliğini yapmamışsın. Tamam diyorum, doğru söylüyorsun. Askere gittim geldim. E, yabancı dilin yok. Tamam, hemen kurslara yazıldım. Bir şey gösteriyorum insanlara. Şunu demeye başladım. Ya beni bir alın, ben para vermeyin bana. Beni bir görün. Bu anlattıklarım, hırsım, yapabileceklerim doğru mu? Bunu bir görün. Ondan sonra tekrar konuşalım. Bunun bile şansını vermediler. Çünkü adam her önüne gelen aynı şeyi anlatıyor. Yapabilir misin? Yaparım. Mesaiye kalır mısın? Kalırım. E, doğru söylediğini nereden bilecek? Biz bunu çok yaşıyoruz. Personel alıyoruz. Şartları anlatıyor adam cümle olarak. Ama bizim yaptığımız iş konuşarak yapılmıyor. Bir el meziyeti isteyen işler. E işin sonuna gelince adam beceremiyor. E oğlum sen bize böyle söyledin. Ama şimdi böyle değil. Şimdi bu adamı işten çıkarıyorsun. E insanların ekmeğiyle niye oynuyorsun? Biz insanların ekmeğiyle oynamıyoruz. İnsanlar kendi ekmekleriyle oynuyorlar aslında. Yani insan ailesine acımıyorsa biz de ailesine acıyamayız. Çünkü binlerce personel çalıştırıyoruz. Diğerlerinin hakkını savunmak zorundayız. Yani hak etmeyen bir insanı bulunduramayız aramızda.
Aynen.
Bu kararları da keskin bir biçimde vermek zorundayız. Hoş değil ama işimizin bir parçası yani. Bu kararları yeri geliyor vermek zorunda kalıyoruz.
Bir de şey anlıyorum ben biraz çile de çek başta ya.
Tabii kanka, mecbur çekeceksin. Yani buradan eski şefime selamlar olsun.
Kimse sana, millet de şey algısı var ya.
Bana dokuz katlı fabrikada yaklaşık olarak dört yüz tane falan bulunan bir manometre. Manometreyi teknik arkadaşlar bilir. Çok da zor bir şey değil. Saydırıp sonra farklı bir özelliğini yazmamış. Ben o özelliği bilmiyorum ama yani yeni mühendisim.
Hı.
Söyleyip tekrar saydırıp sonra farklı bir özelliği söyleyip tekrar saydırıp bu mobbingtir.
Tekrar yazdım.
Ama tamam baş üstüne ezip beni ezemeyeceklerini biz göstermiştik yani. Ben her türlü diş gösteriyordum.
Tabii beş kere desen yine inip çıkacaktın oraya.
Beş kere deseydi yine inecek. Gece çok uyumuşumdur rahat şeylerin üzerinde. Ee, kazanların içinde diyeyim, hani çok da şey teknik bilgi vermeyeyim de anlaşılmaz.
<laughs> Anla, anlaşılmayabilir.
Hani çok uyumuşumdur. Üstüm başım, resimlerimi görüyorsunuz. Benim ellerim hiçbir zaman temiz olmadı mesleğe, mesleğe başladığımda. Ya bir de şöyle bir durum var. Benim gördüğüm kadarıyla yine ne kadar olursa olsun insanlar senin oraya girdiğin ilk halini bildiği için gerektiği saygıyı sana bir yerden sonra göstermiyorlar. Kendini ne kadar geliştirirsen geliştir. Hep o sıfır olarak kafada bir yer edinmişsin.
Hı hı hı.
Ya bu yüzden de ben hani şu anki çalıştığım şirket, üçüncü şirketim. Bundan dolayı bu şirketleri değiştirdim. Ee, hepsiyle de hala görüşürüm. Hiçbiriyle kötü.
Her biri de bir şey kattı sana.
Tabii her birinden aldım ve ileriye taşıdım.
Hı hı.
Aldım ve ileriye taşıdım. Geldiğim noktadaki hani ekonomik olarak rahatlığım, iş olarak rahatlığımı buna borçluyum. Çünkü öğrendim, cebimi bilgi anlamında doldurdum ve dedim ki tamam, burası bana bu kadar katabilir. Ben de buraya bu kadar katabilirim. Neyim eksik? İleri attım kendimi. Neyim eksik? İleri attım kendimi.
Şeyde çok mutlusun değil mi? Yerinde saydığın bir gün yok.
Yok. Ya ilk başta beş kişilik bir ekibim vardı. İkinci ekibimde işte altı kişi mühendislik, altmış kişilik bir ekibim vardı. Baktım ki ama bakımcılık bana göre değil, zevk vermiyor. Tekrar çünkü. Ondan sonra üçüncü şirketimde dedi ki biz çok ciddi yatırımlar yapıyoruz ve seni bu yatırımların içinde görmek istiyoruz.
Hı hı.
E dedim aradığım bu. Çünkü sürekli bir problem var. Yani benim işim arkadaşlar sahada sürekli kavga. Yani bizim telefonumuz sürekli bir sıkıntıdan dolayı çalıyor. Kimse halimizi hatırımızı aramayı aramıyor. Çünkü tasarımcılar masa başında sahayı tahmin ederek çizim yapamıyorlar.
Evet.
Yani bu bir hata, bir eksiklik değil. İlla ki bir şeyler uyuşmuyor. Malzeme tedariğinde problem oluyor. Bir malzeme kayboluyor. Bir şey oluyor yani. Bu bir problem. Küçüklü büyüklü. Bunu çözmeniz tamamıyla bir beyin fırtınası. Bir problemi çözdüğünüzde inanın aydınlanma yaşıyorsunuz. Çünkü o problem bir daha karşınıza çıktığınızda sizin için çerez oluyor.
Sahada çalışan arkadaşlar, hani ben biraz da yaşım genç olduğu için sürekli sahada bulunuyoruz. Bunlarla sürekli iç içeyiz.
Ama şeyden çok mutluyum yani, bu senin adına da konuşuyorum. Şu sıfır, her gün artı bir yazman, her gün bir şey katman. Nice insan var her gününü aynı tekrarla geçiriyor. Düşünsene mesela her gün aynı şeyi yapıyorsun. Ya beyin ölümü oğlum, beyin ölümün gerçekleşiyor.
Sıkılıyorsun. Ve yine
Her gün aynı şey, her gün aynı iş. Bir yenilik yok. Vizyonunu, beynini zorladığın en ufak bir şey yok. Şimdi sen devamlı problem çözmek için beynini zorluyorsun. Ama birileri zorlamıyor ve ömrü öyle geçiyor. Ya çürüyorsun ya.
ya bu şöyle, bu da insanın bakış açısıyla ilgili. İşte insan kendine bir hayat biçecek. Verdiği kararlar sonunda onu bir yere götürecek. Mesela sen biliyorsun benim hiçbir zaman zengin olmak gibi bir hayalim olmadı arkadaşlar. Benim her zaman lafımdır. Ben çok para değil, çok para harcamayı severim. Çok para harcamak için de kaliteli zamana ihtiyacım var. Doğru insanlara ihtiyacım var. İşte buna göre bir karar veriyorum. Niye bu zorlukları çektim, bu zorlukların içine girmeyi tercih ettim? Yaşım gençken bunları yapayım. Yaşım ilerlediği zaman o tecrübeyle beraber rahat oturabileyim.
Aynen.
Sahayı bildiğim için sahadaki ekipleri rahat yönetebileyim. Yoksa ben ilk çalıştığım yerde işini düzgün yaparsam biz otururduk.
Hala da duruyor olurdun orada.
Çünkü şöyle de bir lafım vardır. İyi bakımcı oturur. Çünkü makine çalışıyordur.
Aynen.
Yani ne yapacak bu adam?
Aynen.
Buna patron da bir şey diyemez. Makine çalışıyor, bir sıkıntı yok. Oturacaksın o zaman. Yapabileceğin bir şey yok. Hani belli düz periyotlarla beraber periyodik bakımlarını yaparsın. Karşıya geçersin. Ama ben bunu istemedim. Yani yirmi beş yaşında oturmayı hak ettiğimi düşünmedim.
otuz yaşında da düşünmüyorum bu arada.
otuz yaşında da düşünmüyorum.
<laughs>
Hala düşünmüyorum. Bu yüzden de şu an sahada aktif olarak çalışmak. Yani günde benim attığım adım sayısı ben takip ediyorum. on beş binin altına düşmüyor. Bence iyi bir rakam. Ama bunu severek yapıyorum. Severek yapmadan zaten devam edemezsin.
Yok abi öyle olur mu, olur mu yani?
Yani kaçacak delik ararsın.
Söylenmesi gerektiğini düşünüyorum. Normalde kameranın arkasında da bunu birbirimize sık sık söyleriz ama gerçekten iyi ki tanıdığım dediğim adamlardan birisin.
Tabii bir...
Yani benim hayatımda var olduğun için de ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dostluğumuz daim olsun.
Allah razı olsun.
Senin girişimini de dinleyeceğiz bir ara. Şimdi çok erken inşallah.
Çok fazla laf uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hani nacizane benim görüşüm, benden bir tavsiye istiyor musunuz diye bana bir soru sorarsanız size diyeceğim şu olur. Kavgadan vazgeçmeyin. Hayatta hiçbir şey size altın tepside sunulmayacak. Ha, bazı insanlar şanslı. Onları ayırıyorum. Kavgadan vazgeçmeyin. Yapamazsın diyecekler. Yaptığınızı gösterin. İnsanların ağzına lafı tıkın.
Yine bunlar günün sonunda bizim kendi yaşadıklarımız, bizim tecrübelerimiz, bizim hayatımız, bizim gördüklerimiz.
Tabii.
Bunların hepsi doğrudur diye bir şey asla yok. Kendi tecrübelerimizi naçizane aktarmaya çalışıyoruz. Ee, ara ara yine video çekeriz. Gidelim şimdi Yasin Bey'in nesi alınacaktı?
Yasin Bey çikolatası alınacak. Çok önemli bir görevimiz var.
Yasin Bey'in görevimiz var. Şimdi gideceğiz, çikolatayı alacağız. İşlerimiz var. Başka kısımlarda devam edeceğiz tekrar.
Kendinize iyi bakın. Plana sadık kalın.
Ha, bak yine yaptın orayı. <laughs>
Biz doğuştan YouTuber'ız.